Birbirinden eğlenceli paylaşımlar, ilgi gören fotoğraflar, renkli videolar. Ünlüler sosyal medyayı bu haftada boş bırakmadı. İşte haftanın sosyal medya paylaşımları.
Burak Özçivit 5 yıl sonra imaj yeniledi. Melis Sezen'in çok konuşulan ayna dansı.
Ayna ayna söyle bana, benden alası var mı?
Ünlü isimler ve çocuklarının içleri ısıtan paylaşımları. İşte sosyal medyadan haftanın dikkat çeken paylaşımları. Melis Sezen aracında Hit the Road Jack şarkısını söyleyerek eğlendiği anları sosyal medya hesabında yayınladı. Melis Sezen ardından ayna karşısında dans ettiği videoyu paylaştı.
Ayna ayna söyle bana, benden alası var mı? Ben olmasam dünyanın manası var mı? Ayna ayna söyle bana, benden alası var mı?
Deniz Kapezza evindeki dolabı boyayıp yenilediği videoyu paylaştı. Nesrin Cavadzade can dostuyla bu sevimli anlarını takipçileriyle paylaştı.
You won't admit you love me, and so how am I ever to know? You always tell me, perhaps, perhaps, perhaps. A million times I've asked you. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. And please don't tell me.
Emel Sayın'ın sevimli köpeği Boncuk'la yayınladığı bu video sosyal medyada çok beğenildi.
Merhaba. Yine yol göründü bize. Şapkamı aldım gidiyorum. Kitabımı da aldım. Ah dur. Boncuğu alamıyorum. Ağzında da ödül verdim ağlamasın, üzülmesin diye durmuyor. Sen evde uslu uslu dur. Anne gidecek gelecek, tamam mı? Hadi in bakayım. Hadi Pamuk. Pamuk. Boncuk dedim değil mi Pamuk'a? <laughs> Bak kedilerin peşinde.
Doğayla iç içe bir tatil yapan Elçin Sangu'dan hamakta uzanırken verdiği bu pozlar geldi. Bodrum'daki tatil görüntüleriyle çok konuşulan Devrim Özkan, beach voley oynadığı anları paylaştı.
Tick, tick, boom. Who bringing the noise? Go baby, we bringing our toys.
İrem Derici, ilişkilerine ara verdiklerini açıkladığı sevgilisi Melih Konukçu'yla tatilde dans ettikleri videoyu paylaştı.
O zaman dans, o zaman renk. İyi ki geldik bu gece denk. O zaman dans, o zaman renk. İyi ki geldik bu gece denk. O zaman dans, o zaman renk. İyi ki geldik bu gece denk. O zaman dans, o zaman renk. İyi ki geldik bu gece denk.
Show TV'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin oyuncusu Sıla Türkoğlu'ndan sevgilisi Ata Ay Yıldız'la tatil kareleri geldi. Aslı Enver, tatilde sevimli kızı Ela'yı sırtında taşıdığı bu sempatik kareleri takipçileriyle paylaştı.
No, I'm gonna drive you mad. Probably gonna call me crazy. I'm the best you ever had. Yeah, I can turn you on, on, on. While your clothes still on.
Gizem Karaca, bütün gece uyumadı cimcik, şimdi de benim ilgiye ihtiyacım vardı notuyla minik bebeğiyle eğlenceli anlarını yayınladı.
Sweet hot potato, yummy little burrito, sweet hot potato, tingling ling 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 ling.
Özge Özpirinççi ve eşi Burak Yaman Türk'ün tatilinden kızları Mercan ve ünlü dostlarıyla yeni kareler geldi. Geçtiğimiz hafta oğlu Milan'la ilk karesini yayınlayan Melisa Aslı Pamuk, eşi Yusuf Yazıcı ve minik oğluyla içleri ısıtan yeni pozlar yayınladı.
Meet me in the moonlight or in the daylight, pretty little baby. I'm so in love with you.
İdo Tatlıses, ikiz oğulları Sinan Emir ve İbrahim Ayel'le yerde uzandıkları anları yayınladı.
İlişkilerine dördüncü şansı veren İsmail Hacıoğlu ve Duygu Kumarki çifti kızlarıyla tatilden bu videoyu yayınladı. Eşi ve çocuklarıyla Bodrum'da tatil yapan Ayça Bingöl'den bu tatil kareleri geldi. Aydan Taş, Burcu Biricik ve eşi Emre Yetkin, Ebru Şahin ve eşi Cedi Osman'la bir araya geldikleri tatilden renkli kareler paylaştı. Emircan İğrek'in tatilde hayranlarının fotoğraf çekebilmek için peşinden koştuğu bu anlar takipçilerini çok güldürdü.
Öylesin, beni hiç kandırma, ben <laughs> değilim.
Ya 10 metredir senin peşinden koşuyor.
Bacım.
Kenan Doğulu konserini izlemeye gelen Murat Boz, ünlü şarkıcıyla Kurşun Adres Sormaz Ki şarkısına düet yaptı.
Çaresiz dön gel yine sev beni, sar sevgine sevgimi, nefes gibi muhtacım sana. Dön gel yine sev beni, sar sevgine sevgimi, nefes gibi muhtacım sana. Nefes gibi muhtacım sana. Nefes gibi muhtacım.
Ata Demirer, balık tutmayı öğrendiği bu keyifli videoyu paylaştı.
Ayağınla yap abi. Elinle değil, belinle değil, hiçbir yerine. Evet, çok güzel. Baldırlarını öne doğru, dizlerini kaykıt. O kendi otomatik kalkıyor.
Anladım.
Evet.
Squat gibi.
Bravo. Süper.
Bravo. Ya ben squat yapmak istemiyordum aslında bu saatte.
Çünkü
Evet. Orkinos yaşam koçu gibi bir şey şu an.
bedenle çekiyoruz. Bel ve kol değil.
5 yıldır aynı sakallı haliyle görmeye alıştığımız Burak Özçivit imaj tazeledi ve sakallarını, bıyıklarını kesti. Yakışıklı oyuncunun yeni imajına sosyal medyada beğeni yağdı.
Kubilay Aka mutfakta üstsüz köfte yaptığı kareleri yayınladı. Aras Aydın, aralarında eşi Melis Birkan'ın da olduğu tatilden renkli videolar ve kareler yayınladı.
Bunda bir şey var.